Kardeşim, son zamanlarda her şey üst üste geliyor. Dualar ediyorum ama hala bir çıkış göremiyorum.
Ahmet, unutma ki sabır imanın yarısıdır. Allah sabredenlerle beraberdir. Kur'an'da da geçiyor ya, Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara 2:153.
Ama Mehmet, bazen dualarım kabul olmuyor diye düşünüyorum. Sanki Allah duymuyor gibi hissediyorum.
Öyle düşünme kardeşim. Her dua cevapsız kalmaz. Belki hemen olmaz ama Allah zamanını en iyi bilendir. Kader dediğimiz şey bazen bizim anlamadığımız yollarla işler.
Doğru diyorsun ama insan bazen acele ediyor. Hepimiz öyleyiz.
Ama Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Dua eden kişi acele etmedikçe duası kabul edilir. Yani dua ettim ama kabul olmadı deyip vazgeçmemek lazım.
Peki sabır ne kadar sürmeli? Sabır bir ömür boyu kardeşim. Çünkü takdir Allah'tan. Biz sadece elimizden geleni yapar, gerisini ona bırakırız.
Unutma, şüphesiz ki güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 9:6.
Mehmet, bu sözlerin kalbime ferahlık verdi. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun kardeşim. Sabret, dua et ve tevekkül et. Allah'ın rahmeti geniştir.